Herkese merhabalar arkadaşlar. Futbol 2024 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle hemen hemen herkes artık Neymar'ına kavuştu diyebiliriz. Gol etkinliği, gol oldu etkinliği ikinci tura geçmiş oldu arkadaşlar. Neymar'ı aldık. İkinci turda çok büyük bir önemli yani ödül yok ama üçüncü turda tabii ki önemli ödülümüz var arkadaşlar. İkinci turu, birinci turu tamamladık. İkinci tur yine aynı şekilde devam edecek ama üçüncü turda tesadüf anlaşmada gördüğünüz gibi Costacurta, Maradona, Ronaldo ve Kobel var arkadaşlar. Gerçekten üst düzey 3 tane oyuncu. Kobel'i saymazsak üst düzey 3 tane oyuncu var. Ve bu Ronaldo herhalde bu zamana kadar gelmiş en üst düzey Ronaldo arkadaşlar. Tahmini yani şu günden itibaren hiç penaltı kaçırmazsanız tesadüf anlaşmaya 10 gün sonra erişebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki sadece burada değil tesadüf anlaşma. Eğer burada istediğiniz oyuncuyu bulmazsanız 7. turda bir tane daha var. 11. turda bir tane daha var. 15. turda bir tane daha var. Yani bu 4 oyuncuyu da almış olacağız arkadaşlar. Konami gerçekten çok büyük bir kampanya yaptığını düşünüyorum. Yani çok zor bir kampanya değil. Eninde sonunda bu oyuncuların hemen hemen hepsini alacağız arkadaşlar. Her ne kadar penaltı kaçırmış olsak da bu oyuncuların hepsini elde edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki her gün en azından kaçırsanız dahi girip penaltıları atmanız gerekiyor arkadaşlar mutlaka. Bugün itibariyle Neymar'ımızı aldık. Birkaç tane maç denedim arkadaşlar ama detaylı bir maç ve nerede oynatmamız da gerekiyorla alakalı video gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neymar'la şöyle bir bakalım. Toplamda 3 maç yaptım ama bir tane maç tam bir böyle momentuma denk geldik. 3 maçta 1 gol 1 asist yaptı ama daha fazla da performans değerlendirebilirdi. Ofansif orta sahada oynayan bir oyuncu için bence iyi. Peki bunu nerede oynatabiliriz? Ben bu arada olduğu gibi bastım aza arkadaşlar. Üzerinde hiçbir oynama yapmadım. Neymar'ın 92 bitiricilik var. Şut gücü biraz düşük. Alt vücut gücüne biraz verilebilir mi? Belki verilebilir diye düşünüyorum ama ben orijinalliğini bozmama taraftarıyım arkadaşlar Neymar'ın. Ben yani oyun tarzından dolayı, geriye gelen forvetten dolayı ofansif orta sahada oynamayı tercih ettim. Orada bence çok daha mantıklı oynatılır diye düşünüyorum. Tabii ki sol açıkta forvette de oynatabilirsiniz ama sol açıkla ofansif orta saha bence daha uygun gibi geliyor arkadaşlar. Sizler bu konuda neler düşünürsünüz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi detaylı bir video gelecek. 3 tane maç yaptık ama arkadaşlar öyle bir girip denemek istedim sadece. Güzel nasıl oynuyor diye. Fena değil. Güzel oynuyor. Şut gücü biraz ağır kalıyor. Onun dışında ideal diyebilirim. Ödüllerimizin tabii ki ardı arkası kesilmeyecek arkadaşlar. Devam edecek. Bilginiz olsun. Şimdi yarın haftanın oyuncuları geliyor arkadaşlar. Gol oldu etkinliği devam ediyor. Round 1'den en azından en az 1000 puan almayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yoksa round 2'yi göremezsiniz arkadaşlar. Her videoda bunu anlatıyorum çünkü göremeyen arkadaşlarımız oluyor.
Bir sonraki round geldiği zaman oradaki ödülleri ve turnuvaya hak kazanmaya elde edemezsiniz yoksa arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten yapay zekaya karşı oynanıyor. Girip en az bir 1000 puan toplayın arkadaşlar. Şimdi haftanın oyuncularını tahmine geçeceğim arkadaşlar. Haftanın oyuncuları tahmini yapacağız. Sizler de mutlaka tahminlerinizi şöyle kısaca yorumlara yazmayı unutmayın. Tahminlerinizi yapın. Şimdi Konami'nin öncelikle açıkladığı oyuncular var arkadaşlar. Şöyle sayfamızı değiştirelim. Konami bu iki tane oyuncuyu gördüğünüz gibi açıkladı arkadaşlar resmi sitesinde. Bir tanesi Fransız oyuncu, bir tanesi de Gabonlu bir oyuncu. Gabonlu oyuncu az çok hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Aubameyang arkadaşlar. Ben de özelliklerini gerçekten çok merak ettiğim oyunculardan bir tanesi Aubameyang. Bir diğer oyuncumuz da yüksek ihtimal Lacazette arkadaşlar. O da çünkü üst düzey performans sergilemişti bu hafta. Muhtemelen haftanın oyuncularına gelme ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani oyuncularımızın iki tanesi belli. Lacazette veya işte Lacazette'le Aubameyang. Aubameyang'ı ben performansını gerçekten çok merak ediyorum. Eskiden uzun topçuların vazgeçilmez oyuncularından bir tanesiydi Aubameyang. Bakalım şimdi artık Mbappe çıktı tabii sonradan. Mbappe çıktıktan sonra PES 18'de, PES 19'da Aubameyang herkesin gözdesiydi. Mbappe geldikten sonra artık onun da rafa kaldırılmış oldu diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle tahminlerim var. Şimdi öncelikle Türkiye Ligi'nden bahsetmek istiyorum. Bir derbi vardı biliyorsunuz. Derbide Szymański güzel bir performans sergiledi. Yani bir gol attı. Bence golü çok güzeldi. Güzel bir gol attı. Gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Szymański'nin birinci oyuncum Szymański. Bir diğer oyuncumuz yine Inter maçından 4-0 kazandı. Hakan Çalhanoğlu bir gol bir asist var. Hakan Çalhanoğlu'nun göbek oyuncusu olaraktan gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Tahminlerimin arasında yine o var. Yine Tottenham maçından Son'un gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Son yine gelme ihtimali var. Yine Atalanta'dan Lokman yine muhteşem bir performans sergiledi arkadaşlar. Lokman'ın da haftanın oyuncularına gelme ihtimali var. Hatta şöyle bir bakalım bir saniye arkadaşlar. Lokman kaç? 2 gol müydü? 3 gol müydü? Ona hatırlamaya çalışıyorum. Lokman 2 gol attı. Tabii ki rakipte Milan arkadaşlar. 2 golle maçın yıldızı oldu. Galibiyette büyük pay sahibi oldu. Lokman'ın büyük ihtimalle haftanın oyuncularına gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz yine İspanya'dan Real Sociedad'dan Kubo. Sociedad deplasmanda Villarreal'i 3-0 yendi arkadaşlar. Burada Kubo bir gol bir asist yaptı. Yine maçın yıldızı oldu. Haftanın oyuncularına gelme ihtimalinin ben yüksek olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman Şöyle tahminlerimize bakıyoruz. Kim varmış? Liverpool'dan Elliot var arkadaşlar. Tahminlerim arasında onu yazmışım. Bir dakika, maçı bulmaya çalışıyorum. Crystal Palace'ı deplasmanda 2-1 yeniyor. Golleri her ne kadar Salah bir gol bir asist yapmış olsa da Elliot da 90+1'de golü atan Elliot oluyor arkadaşlar. Ve yani haftanın oyuncularına gelme ihtimalinin yüksek olacağını düşünüyorum. Sonradan oyuna girdi. Muhtemelen süper yedek olarak da gelme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman Paris 2-1 kazandı. Burada Kolomani fena bir performans sergilemedi ama Barcola da gelme ihtimali olabileceğini düşünüyorum. Barcola'nın da Paris'ten haftanın oyuncularına gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Baktığımız zaman Bayern Münih 5-7. Porto'dan şöyle bakıyorum arkadaşlar. Porto'dan yine baktığımız zaman 3-1 kazanmış. Burada da Estuquio haftanın oyuncularına 2 asistle birlikte gelme ihtimali var. Ama burada tabi golü atan Pepe var arkadaşlar stoper olaraktan. Pepe biliyorsunuz defans oyuncuları genelde gol attığında gelme olasılığı çok yüksek oluyor. Pepe'nin haftanın oyuncularına gelme ihtimali var. Estuquio dediğim gibi 2 asist yaptı maçın yıldızı ama buradan ben Pepe'nin gelme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Tahminlerim bunlar arkadaşlar. Sizler de mutlaka tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Neymar hakkındaki düşüncelerinizi de bol bol yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.